Tuna'ya harf söylüyorum. O da hayvan bilmek zorunda. Yoksa kafasına terlik yiyecek. Hem de benim terliğim bak. Bok götürüyor arkasını. Ee, Y.
Em, yeni sanası.
Yeni zanas. Ağzınız diyor. Sıra bende.
Sıra Erdem'de.
Sar.
Em, L.
Ee, Lale. <laughs> Aa, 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 geç geç ağzına sıçacağım seni. Ee, W.
W diye bir harf yok Türkçe'de.
X.
X diye bir harf de yok.
Bak I var, S var. Bana ne bulamadım.
Ya, ya Türkçe'de öyle bir harf yok.
<laughs> Bana ne tut. <laughs>
Ne?
Ee, Nasır. <laughs> Tamam gel geç geç tamam yok yok yeter bu kadar. Yeterince sıçtık.
Hadi bay bay.
Bay bay, like atıp abone olun.